Şimdi kahvaltıya çağırdığımda Turabi Yıldız canımız bizim Pülümür'ün soğuk suyunu içmiş ama tuzu bize parayla satıyorlardı bunlar. Değil mi? Muhtarlarımız beklerdi sizi. Evet, Turabi Yıldız kardeşimiz de geldi. Kahvaltımıza katıldı. Bize desteğini de sundu. Kendisine canı gönülden huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Turabi'yi buraya davet ediyorum. İş adamımız Dersimli Turabi Yıldız.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli Dersimliler, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, güzel çocuklar var, fazla çocuk yok burada galiba. Öncelikle bu kadar güzel bir dayanışma içerisinde Dersim insanının bu kadar yan yana olması, Dersim insanının dostlarının bu kadar yan yana olması bizi tabii ki böyle projelerde güçlü kılıyor. Bir gerçek var, biz maalesef coğrafyamızda üvey evlat muamelesi gören bir toplumun çocuklarıyız. İster istemez bizim bizden başka bize melem olacak bir yapıya sahip değiliz ve hiçbir dostumuz yok. O yüzden biz ne zaman birbirimize çok daha destek olursak, ne zaman çok daha yan yana olursak kendi yaralarımızı ve sorunlarımızı çok daha hızlı çözeriz. Ben bugün evet yazın Dersim'deyken bizim Dersim Milletvekilimiz Sayın Polat Şaro'yla birlikte değerli dostlarımızın daveti üzerine bir kahvaltıya gittik. Harika, mükemmel bir yapıyla karşılaştık. Harika, mükemmel bir aile yapısı, sıcak, güzel, değerli dostlar. Herkes kendi alın teriyle mükemmel bir yapıyı orada organize ediyor. Bu bizim çocuklarımızın, torunlarımızın, geleceğimizin kaybolmayacak bir değeri. Buraya emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sizin gibi değerli dostlarla birlikte çok daha güçlü projelere imza atacağız. Saygılar, saygılar, sağ olun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz Turabi Yıldız canımıza. Evet dostlar.